Konuşmayacaksınız ama nasılsınız?
Bravo. Tebrik ediyorum seni. <laughs>
Bravo'yu da aldık. Teşekkürler. Nasılsınız? Yeni şarkı çıkartıyor, hayırlı olsun.
Yeni sayfa şarkı da çıkacak. Bayağı bu ataktasınız yani.
Arkana dikkat, arkana dikkat, arkana dikkat et.
Aylardır böyle bir ataktasınız. Pardon.
Çok kısa konuşalım mı?
Hepsi Merve Hanım filmler.
Merve Hanım, sizi
Müştericilik insana bir şey getirmez sorun.
Efendim,
de maskeli gördük.
Ama espri yaptığımın farkındasınız değil mi?
Nasıl?
Maskeli gördük sizi de.
Ha, bugün de böyle.
efendim albüm çalışmaları nasıl gidiyor? Birkaç kelime alsak.
İyi gidiyor, güzel gidiyor. Yolunda yani, memnunum, akıştayım. Keyfim yerinde.
Tepkiler geldi Işın Karaca'dan hatta.
Ben o konulara girmiyorum.
Bayağı bayağı
Teşekkür ederim.
Şarkı
Çok sağ olun.
atışıyordunuz bayağı yapmışlar.
çıkarmanıza biraz tepki gösterdiler. Tepki gösteren oldu mu?
Ben magazinsel konulara girmiyorum. Beni ilgilendirmeyen şeyler.
Peki biraz albüm için de konuşsak efendim, albüm için.
Ben işime bakarım.
Neler söylemek istersiniz? Kimlerin şarkılarını hakkında?
Sürpriz olacak. Şu an bir açıklama yapmayacağım.
Düet gelecek mi peki?
Sürpriz her şey şu anda.
Peki kendi yazdığınız bir şarkı var mı? Veya beste var mı?
Var, evet.
Nasıl bir hani şarkı? Pop mu?
Elektro pop olacak. Sadece o kadarını söyleyebiliyorum. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.
Evet, Murat Dalkılıç'a rakip geldi. Diyebilir miyiz?